Ya niye uyarmadın o zaman Zeynep? Hayır, bir şey diyeceğim. Ya şimdi mi uyardı? Yaptıktan sonra mı uyardı?
Başvuru yaptım bak. Sitelerine 5. 15. 20 ay geçti. Bizim çocuklar bu okula
Deprem felaketiyle birlikte tabii bütün Türkiye genelinde hem kurumların hem insanlarımızın dikkati binaların güvenliğine, sağlamlığına yoğunlaştı. Depremin hemen akabinde kamuoyuna yansıdı biliyorsunuz. İstanbul'da 95 okulumuz tahliye edildi. Ankara'da Ankara Valiliği bir çalışma başlattı. Şu ana kadar bildiğimiz kadarıyla 6 ilçede 6 tane okulumuzun depreme dayanıklı noktasında, güvenli olmadığı noktasında bir tespit yapılmış ki şu ana devam ediyor. Tabii ki temennimiz bir önce bu çalışmanın bitip dayanıklı olmayan binaların tahliye edilerek hızlı bir şekilde çocuklarımızın sağlıklı eğitim öğretim görebileceği yeni binalarımız yapılmasıdır. Çünkü bir okulu tahliye ettiğiniz zaman bir başka okula taşıyorsunuz, ikili eğitime geçiyorsunuz. Dolayısıyla bu çocuklarımızın eğitim öğretim sürecini şu veya bu şekilde olumsuz etkiliyor. Tabii ki bütün binalarımız depreme dayanıklı olmalı, güvenli olmalı. Ama önce kamu kurumları ve önce okullarımız mutlaka deprem riskini bertaraf edecek şekilde sağlıklı yapılmalıdır. Çünkü okullarımız bu tür felaket anlarında ki işte 11 ilde gördük. Aynı zamanda depremzede vatandaşlarımızın bir yaşam alanı oluyor. Bir lojistik merkezi oluyor. Diğer taraftan felaket anlarında, afet dönemlerinde eğitim öğretimin devam edebilmesinin yolu da efendim okullarımızın depreme dayanıklı hale getirilmesidir. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı bir süredir son yıllarda okullarımızın deprem riskine göre tetkiklerini yapıyor. İhtiyaç olan binalarımızın güçlendirmesini yapıyor ki bu konuda mesafe aldık. Bakın 11 ilimizde yaklaşık 20 bin okulumuz var bizim. 4 kurumumuz var. Yıkılan ya da ağır hasar olan toplam 95 binamız var. Bu ne demektir? Demek ki 20 bin civarındaki binamızdan sadece 95 tanesi yıkılmış ya da ağır hasar almışsa demek ki okullarımız nispeten diğer binalarımıza göre nispeten güçlendirilmiş anlamı çıkar. Ama tabii ki bunlar hiç gerek kalmasın.
Gönül ister ki bütün binalarımız olduğu gibi kamu kurumları da okullarımızda ilk yapım aşamasından itibaren hem depreme dayanıklı noktasında gerekli tedbir alınsın, hem de çocuklarımızın sağlıklı eğitim öğretim ortamını yakalayacağı bir şekilde donatılsın. Gönlümüz bunu arzu ediyor. Tabii deprem kafamıza balyoz gibi indi. Balyoz gibi indi. İnşallah bundan sonraki süreçte hem insanlarımızın konut olarak kullandığı binalarımızı, hem kamu kurumlarını hem okullarımızı inşallah depreme dayanıklı hale getiririz. Bunda yolu nedir? Bir, sağlam yapacaksın, iki, sağlam denetleyeceksin.